Evet arkadaşlar, e, bu eğitim videosu içinde e, bir evvelki eğitim videosuyla bağlantılı olarak konumuza devam edeceğimizi söylemiştim. E, hemen gelelim konumuza. Bir öncekinde temel erişim metotlarını e, konuşmuştuk ve uygulamalı olarak göstermiştik. Telnet'ten, H T T P'den, H T T P S'ten, e, S S H'da e, cihazımıza nasıl bağlanabiliyoruz, temel yapılandırma ayarları nedir e, gibi. Şimdi bu eğitim videosu içinde diğerlerine göre daha kısa bir session olacak. Amacımız e, konfigürasyonunu kaydetmiş olduğumuz cihazını factory ayarlarına, factory reset yani kutudan ilk çıkartıldığı haline geri çevirmek. Bunun için önce cihazımızın üstünde neler var neler yok bir görelim. Çünkü factory reset yapacağız ama nelerin gittiğini öğrenmemiz lazım. Cihazımızın versiyonu, ismi, Telnet Server enable edilmiş, I P H T T P, web servisi açılmış. Daha evvelden V LAN'lar var. V LAN database'leri, V LAN'ların isimleri. Ee, kullanıcı adı şifre, kullanıcı ile ilgili tanımlamalarla S T P protokolü spanning tree açılmış. V LAN interface'leri tanımlanmış. Ee, bakalım başka. Cihaz üstünde bir takım ayarlar var gördüğünüz gibi. S N M P bilgisi girilmiş vesaire. Şimdi ben cihazı factory reset yapacağım. Factory reset yapabilmek için bulunduğunuz mod çok önemli. Yani buradayken reset save configuration komutu çalışmıyor gördüğünüz gibi. Yani bir alt moda düşüp user view'dayken reset save configuration demeniz lazım. Şimdi bunu demek şu anda çok çok anlamlı değil. Neden? Çünkü cihazımın üstünde konfigürasyon olarak ne var? En son hangi konfigürasyon startup'ından açıldı? O startup file'ını bulup ya silmeniz ya revize etmeniz ya da bütün startup file'ları ya da kaydettiğiniz bütün e, konfigürasyonları silecek misiniz? Önemli olan o. Şimdi geliyorum. Dir dediğimde klasik flash'ımızın içindeki base C F G, C F G uzantılı olanlar bizim config dosyalarımız. Local Authentication C F G, config C F G. Bakın üç tane dosya var burada. Konfigürasyon oluşturulmuş. Sistem saatini set etmediğimiz için Nisan yirmi altı olarak iki bin yılı görünüyor ama şunlar konfigürasyon dosyaları. üç tane C F G uzantılı dosyam var. Şimdi bu dosyalar ne olduğunu ben biliyorum. Base temelde gelen config C F G, gel, özür dilerim, config C F G default'ta gelen local authentication ile base config'i ben yarattım. Şimdi bu iki dosyaya içinde neler olduğunu bildiğim için sadece bunları silerek de factory ayarlarına dönebilirsiniz. Yani delete, unreserve vesaire komutlarından faydalanarak baktığınızda Tamam mı? Flash'ın içindeki, şöyle işaretledim. Bakın, flash'ın içindeki şu dosyayı silebilirsiniz. Base C F G örneğin. Base C F G. Emin misin? Bakın, geri dönüşü yok diye soruyor. Şimdi factory reset ile şu operasyon birbirinden bağımsız konular. Flash'ın içindeki işletim sistemi yönetimini konuşuyoruz ve factory reset konusunu konuşuyoruz. Bu factory reset yapmadan mevcuttaki şu config dosyasının içinde ne varsa silecek. Emin misin dedi. Evet dedim. O önce dir, dir komutuyla flash'ın içinde neler olduğunu öğrendim. Ardından sileceğim. Delete flash, yes. Dedi ki silindi, bir süre zaman alabilir ama hemen silindiğine göster. Peki display current config. Bakalım neleri silmiş. Hala V LAN bir, doksan dokuz, altmış altı vesaire S T P var. V LAN interface var. altmış altı var. Hala duruyor. Ben base C F G diye bir şeyi sildim. Evet. S N M P bilgisi de hala duruyor. Demek ki bir şey gitmemiş o. Dir komutuyla tekrar flash'ın içinde neler var? Bakıyorum, base C F G yok artık. Restart ediyorum cihazımı ya da reboot ediyorum. Bak, diyor ki cihazında en son konfigürasyon değişikliği yapıldı. Bunu kaydetmek istiyor musun? En son yaptığın ayarlar neyse. Hayır, kaydetmeyeceğim. No. Cihazı restart etmek istiyor musun sorusu yes. Şimdi cihazım açılacak. Açıldığı esnada base C F G zaten şu anda yok. Ama bütün config duruyor. Base C F G içinde neler kayıtlıysa o konfigürasyonun gitmediğini göstereceğim sizlere. Ee, ancak bunu tabii karşılaştırmak için ben ezberimde tuttuğum için yaptığım config bildiğimden sorun yok. Az evvelki startup running config'i bir notepad dosyasına copy paste yoluyla direkt alıp atabilirsiniz. Karşılaştırmayı yapmak adına söylüyorum. Öncesi ve sonrası diye. Neler vardı? V LAN altmış altı, seksen sekiz, dokuz yüz doksan dokuz, şey altı yüz altmış altı. Bu V LAN'lara I P adresi verilmişti. Gökhan Tatar diye bir kullanıcı var. S N M P bilgileri girilmiş. S T P açılmış. Telnet servisi, H T T P servisi açılmıştı. Bahsettiğim şeylerin konu başlıklarının konfigürasyonu vardı içinde. Şimdi açıldığı zaman bakalım bahsettiğim configlerden ya da konu başlıklarından hangisi var ya da e, hepsi mi gitti, bir kısmı mı gitti göreceğiz. Base C F G içinde neler kayıtlı olduğunu testini yapabiliriz bu sayede. iki dakika içinde açılacak en fazla. Comware işletim sistemini kullanan cihazlar birazcık e, daha e, startup e, süreleri biraz daha uzundur. Çünkü çok fazla de, ciddi detay barındırıyor gerçekten bu ürün ailesi, işletim sistemi. Teknik anlamda e, bir networkçünün, güvenlik e, personelinin isteyeceği birçok detayı barındırdığından dolayı e, yoğun bir e, işletim sistemi doluluk anlamında. Dolayısıyla birazcık geç açılması çok normal. Çünkü üzerinde megahertz mertebeden beş yüz altı yüz megahertz mertebeden bir işlemci, altmış dört megabayt, otuz iki megabayt en e, sağlam dediğimiz cihazlarda bile ortalama yüz doksan iki ya da iki yüz elli altı megabayt RAM var. O yüzden çok normal şu anki e, açılma durumu. bir iki dakika demiştim zaten en başta. Şimdi system is starting. Bu arada ben çok kısa bir ara vereceğim. Bir iki kere fazlasıyla enter tuşuna bastığım için şu an açılışıyla ilgili ufak bir gecikme olduğunu söylüyor. Hemen gelecek cihaz. Up olmak üzere. Evet. Geldi. Display current diyelim. Ya da dir diyelim. Önce base C F G dosyası var mı yok mu onu görelim. Bakın base C F G yok. Config C F G ve local authentication C F G var. Display current config diyorum. Ha bakın V LAN birin altında V LAN'lar yok. V LAN bir yok. Ee, özür dilerim. V LAN bir var. Diğer V LAN'lar yok. V LAN'lara I P adresi vermiştik. Onlar yukarıda olması gerekiyor. Onlar da mevcutta yok. Bakın Telnet vesaire servislerini açmıştık. Kullanıcı oluşturmuştuk. Onlar da yok. Demek ki e, base C F G dosyası bunlara sebep olur. Yani dosyayı silerek de bazı şeylerle ilgili aksiyon alabilirsiniz. Bazı durumlarla ilgili. Komple factory reset demenize gerek yok. O yüzden dir dediğiniz zaman şuradaki dosyaların ne işe yaradığını bilmeniz lazım. Bir sonraki session'da e, bu cihazın içindeki şu diğer dosyaların da neler olduğunu anlatıp firmware upgrade veya downgrade prosesini için ön gereksinimleri gösterip bahsedip e, prosesleri uygulayacağım. E, son olarak asıl konu başlığımız olan factory reset ayarlarına dönmek için test amaçlı bir database yaratalım. Biraz konfigürasyon oluşturuyorum ki oluşturacağımız aksiyonlarla ilgili hani factory reset oldu mu olmadı mı kafamızda soru işareti kalmasın. Görüntüleyebilelim bu konuyu diye. Gibi gibi. Save diyorum. Ee, önce bir no diyeyim. Host name deyip, özür dilerim, S Y S name deyip cihazın da adını değiştireyim.
Gibi. Konfigürasyonu da kaydediyorum. Default'ta config C F G'nin üstüne yazayım dedi. Yaz dedim. Bütün ayarlara evet dedim. Config kaydettikten hemen sonra display current config deyip bakın V LAN bir seksen sekiz doksan dokuz, onların bir I P adresi var mı? Bir tanesinin var en azından. Bir lokal kullanıcım var. Onu görüntüledim. Gökhan diye bir kullanıcı. Yukarıda gördük. Display V LAN deyip V LAN'ların durumu bakın seksen sekiz doksan dokuz. Display I P interface brief deyip interface'in I P adresi var ama şu an protokol olarak da fiziksel olarak da down durumda çünkü aktif değil. Gelelim factory reset yapma ve bu ayarların uçurulmasına. Reset, save, configuration, reset. Peki başka ne parametreler var? Bakın birçok birçok prosesi resetleyebilirsiniz. D H C P, dot one X'i, I P'yi, L A C P vesaire. Reset save configuration çok önemli. O yüzden reset save configuration şu an kaydedilmiş olan konfigürasyonu uçur. Var mı başka parametre? Bakın main backup. Şimdi flash'ın içinde de birkaç parametre var. Main ve backup gibi. Main olan isminden anlaşıldığı gibi birincil seçimlik olan işletim sistemi veya birincil çalışacak dosya. Yani dosyanın içindeki konfigürasyon neyse birincil olarak neyi set ettiyseniz odur. İkincil olarak neyi set ettiyseniz odur. Bunu dediğiniz takdirde her ikisini de kapsar. Konfigürasyon anlamında her ikisini de uçuracaktır. Emin misin? Evet, eminim. Configuration file is been clear. Fakat bunu yaptıktan sonra reboot demek zorundasın. Reboot ediyorum cihazı. Cihazın adı belli zaten. Bakın default isminden farklı. Reboot. Config'i kaydetmek istiyor musun? No. Cihazı restart etmek istiyor musun? Yes. Config'i kaydetmek istiyor musun sorusu burada çok enteresan gelebilir. E zaten en son yaptığım ayarları kaydetmiştim ben save diyerek. Ve config C F G'ye gidip yazmıştı. En son ondan sonra bir ayar yapmadım. Ama şu yaptığın en son girdiğin komutu eğer config kaydet deyip şurada save current configuration'da yes deseydim en son yaptığım ayarları aslında kabul etme diyordum. Yani tam zıttı olacaktı ve factory reset olmayacaktı. O yüzden ilkine no, ikinci soruya cihazı restart etmek istiyor musun? Yes diyerek devam etmelisiniz. İşletim sistemini açıyor bakın. Flash'ın içindeki file şu. İşletim sisteminin uzan tam ismi ana versiyonu beş nokta yirmi, release versiyonu nokta bin nokta img ya da I S O olarak indirmeniz mümkün. Cihazın durumuna göre bir iki dakika sürüyor bu konu.
Cihaz açılmak üzere. System is starting dediğinde üzerindeki lokal servisler çalışma durumuna geçiyor. Hal böyleyken kısa bir süre bekletecek sizi doğal olarak. Az evvel de benzeri bir prosesi yaşamıştık zaten. Bu arada bir iki kere Enter'a basıyorum ki yani cihazdan cevap alındığı esnada yolumuza devam edebilelim, vakit kaybetmeyelim diye. Açıldığını kontrol ettiğimiz an, açıldığından ve konfigürasyonun factory reset edildiğini gördüğümüz an zaten konuyu toparlamış ve kapatmış olacağız. Birazcık gecikmeli geliyor. O arada kısa bir... Evet, cihazım açıldı. Bakın cihazın zaten ismi değişti bir kere. Oradan zaten factory reset olup olmadığını anlayabiliriz. V LAN'lar yok. Display V LAN, sadece default V LAN var. Cihazda bir kullanıcı adı, şifre vesaire kullanıcı tanımlamıştım. Onlar yerinde değil. Baktığınız zaman dir dediğim zaman da sadece şuraya bakarsanız local authentication daha evvel oluşturduğum dosya, C F G dosyası, o hala duruyor çünkü bütün config'i onun üstüne yaz demiştik. Genel durum bu. Baktığın zaman işletim sistemi de içerisinde birden fazla işletim sistemi de iki tane yüklenilmiş. Release versiyonları farklı. Bunlardan yer kazanmak için bunları silebilirsiniz. Cihazın e, flash yönetimi ve firmware upgrade, downgrade konusunu bir sonraki konularda e, uygulamalı olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. E, factory reset operasyonu ve öncesinde bilinmesi gereken konular bunlardan ibaret. E, umarım herkese faydalı olmuştur. Keyifli uygulamalar.